Medicana International Hastanesi İç Hastalıkları Uzmanı Doktor Taner Akdere, D vitamininin vazgeçilmez olduğunu belirtti. Doktor Akdere, D vitamini alımı için ultraviyole ışınlarının direkt deriye temas etmesi gerektiğini, güneş koruyucu kremlerin ise D vitamininin oluşumunu engellediğini söyledi. İç hastalıkları uzmanı Doktor Taner Akdere, kemiklerin sağlam olması için insanların güneş ışığından yeterince fayda görmeleri gerektiğini, güneşten yeterince faydalanmayan insanlarda kemik erimeleri, zayıflamalar ve kırılmalar görüldüğünü ifade etti.
Dünyamızı ısıtan güneşin insan sağlığında çok faydaları vardır. Özellikle de D vitamini sentezinde kemik iliğinin ve kemikteki sağlam olması açısından gerekli olan D vitaminin aktif forma dönüşmesinde güneşin vazgeçilmez bir faydası vardır. Güneşi yeterince faydalanmayan insanlarda D vitamini eksiklikleri ortaya çıkmakta ve uzun yıllarda bu kemik erimelerine ve kemikte zayıflamalara ve kırılmalara sebep olmaktadır. Kemiklerin sağlam olabilmesi için insanların güneş ışığından yeterince fayda görmeleri gerekiyor ve güneş ışığına yeterince uygun zamanda çıkmaları gerekiyor. Bizim bulunduğumuz meridyenler gereği Karadeniz bölgesinde güneş ışığının en etkili olduğu dönemler günün orta saatleridir. Saat 12 ile 1 arasında güneşlenmek gerekir. Aksi takdirde aldığımız güneş ışığından çok fayda göremeyiz. Güneş ışığının insan vücuduna değdiğinde ortada D vitamininin aktif formu olan 25 hidroksi D vitaminine dönüştüren ultraviyole ışınlarının en etkili olduğu saatler 12 ile 1-2 arasındadır. D vitamini eksik olan insanlarda kemikler zayıf olur ve kırılma eğilimindedirler. D vitamini insan vücudu için çok gerekli. Aynı zamanda immün sistemin sağlam çalışması, vücudumuzdaki bazı antiinflamatuar süreçlerin iyi yürütülmesi açısından da D vitamini gereklidir. Hücre sağlığı ve immün sistemin dirençli olması, bazı virütik enfeksiyonlara karşı dirençli olmak için de D vitamini vazgeçilmez bir vitamindir. D vitamininden yeterince faydalanabilmek için de bol bol yeşil yapraklı sebzelerden öncül maddeleri almak lazım. Karaciğerde inaktif formda olan sentezlemeden sonra da aktif forma güneş ışığından istifade etmek gerekir. Güneş koruyucu kremlerin kullanılması sırasında D vitamini oluşumunu engellemektedir. Çünkü insan vücudunda ultraviyole ışınlarının direkt deriye temas etmesi gerekir ki D vitamini aktif forma dönüşsün. Faktörü yüksek olan veya düşük olan hangi güneş kremi olursa olsun onu vücuda sürmek D vitamini oluşumunu engeller. Camın arkasından güneş ışığını almak bile D vitamini sentezine engeldir. Derideki herhangi bir koruyucu bariyer, krem veya güneş koruyucular da D vitamini oluşumuna engeldir.